Güneşin sıcak ışıkları yemyeşil çayırlara vururken, küçük kırkayak Zuzu neşeyle evinde hazırlanıyordu. O gün, bambu ormanına bir gezi planlamıştı. Zuzu'nun tam 40 ayağı vardı ve her birine rengarenk ayakkabılar giyiyordu. "Kimsede benim gibi şık ayaklar yok," diye düşünerek ayakkabılarını giydi. Ancak 39. ayakkabıdan sonra bir şey fark etti. 40. ayakkabısı kayıptı. Zuzu evin her köşesini aradı ama yoktu. Yorulmuştu ama gezisini ertelemek istemiyordu. "Bir tanesi eksik olsa ne olur ki," dedi ve yola çıktı. Zuzu çayırlarda hoplaya zıplaya ilerliyordu. Hafif esen rüzgar, bambu ormanından gelen kuş cıvıltılarını ona taşıyordu. Ama birden durdu, çünkü çıplak ayağına sivri bir şey battı. "Ay, çok acıdı," diye bağırdı Zuzu. Yan tarafta otları kemiren çekirge sesini duyunca hemen yardıma koştu. "Ne oldu, Zuzu? Neden bağırıyorsun?" diye sordu çekirge. "Ayağıma bir şey battı. Çok acıyor," dedi Zuzu, gözleri dolarak. Çekirge Zuzu'nun ayağına dikkatlice baktı ve batan sivri şeyi çıkardı. Zuzu rahatlamıştı ama canı hala acıyordu. "Çok teşekkür ederim," dedi çekirgeye. "Sen olmasaydın, bambu ormanına bile varamazdım." Zuzu, acıyan ayağıyla eve dönmeye karar verdi. Eve giderken bir yandan da eksik ayakkabısını neden bulamadığını düşündü. Tam kapısından içeri girerken gözüne bir şey ilişti. İşte kayıp 40. ayakkabısı, masanın altında duruyordu. Zuzu kahkaha attı. O günden sonra Zuzu bir kural koydu. Ayakkabılarının hepsini tam giymeden asla dışarı çıkmayacaktı. Hatta kendine rengarenk, desenli bir sürü ayakkabı aldı. Çekirgeyi de unutmadı. Ona bir çift parlak, hoplamaya uygun ayakkabı hediye etti. Zuzu ve çekirge artık en iyi arkadaş olmuşlardı ve sık sık birlikte gezilere çıkıyorlardı. Çayırlarda neşe dolu günler geçirirken, Zuzu ayakkabılarının değerini hep hatırlıyordu.